Çocuklarımızı 21. Yüzyıla göre yetiştireceğiz. Helikopter kullansın, paraşütle atlasın, efendim uzay bilgilerine sahip olsun vesaire vesaire. Şaşırmasın yani. Yüzmeyi öğretmek lazım, ok atmayı diyor Peygamber Efendimiz öğretmek lazım. Bu gibi bilgileri çoluk çocuğumuza, kendimize öğretmemiz lazım. Hantal olmamamız lazım. Bisiklete binmeyi bilmeli, motosiklete binmeyi bilmeli, araba kullanmayı bilmeli, kadın, erkek, herkes. Şimdi ben düşünüyorum, tozlu topraklı zor, sıhhate de zararlı. Ama bir motosiklet kullanmayı da öğreneyim diyorum. Bisiklet kullanabiliyorum da motosiklet biraz böyle hızlı şey yapıyor insana ama bilmek lazım. Yani şaşırmamak lazım. Kompütür kullanmayı öğrenmek lazım. Bu bilgisayarlar böyle şaşırıp kalmamalı. Tık tık bir yerlere basıyorsun, bir şeyler oluyor, ne oluyor? Nasıl kaydedeceksin, nasıl arayacaksın, nasıl bulacaksın filan. Çağa göre yetiştirmek lazım. Peygamber Efendimizin çok güzel bir tavsiyesi var. Buyuruyor ki çocuklarınızı kendi çağlarına göre yetiştirin. Sizin çağınıza göre değil. Çünkü onlar o çağın insanıdır.